Şevket,
Buyurun Ekrem Bey.
biliyor musun doktorlar bu meriti bana yasak etti.
Allah Allah, niye?
E, sağlığımı düşündükleri için. Hadi bakalım içelim. Sen içmiyor musun?
Yok, şimdi görev başındayım, araba kullanacağım ya.
Aa, onun için seçtim seni zaten.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Eyvallah Ekrem Bey, sağ olun.
Şevket, şimdi biz buraya geldik ama benim gençliğimde eskiden şu otoparkın olduğu yerde bir gazino vardı. Maxim Gazinosu derlerdi ona. Bir gün o gazinoda bir kızla karşılaştım. Daha adını öğrenmeden bütün dengemi bozdu. Meğerse aşık olmuş. Bayağı koştum o kızın peşinden. Ama ne fayda? Onun gönlü kapılmış başka havalara gidiyor. Ömrümün üç beş yılını heba etti gitti. Oh, hadi Şevket. Ee, ne dersin? Biz de başkasıyla evlendik. Ne demişler? Sevdiğini alamıyorsan aldığını seveceksin.
Ziya Hoca, beni kapılarda mı karşılıyorsun ha?
Betül'den uzak dur demedim mi lan sana?
Of, yeter hoca ya. Betül'den uzak dur, Betül'den uzak dur. Sana ne? Yoksa... Yoksa Betül'e aşık mısın?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ya bırak yakamı ya! Kimsin sen ya? Ha? Ben her şeyi biliyorum, tamam mı?
Neyi biliyorsun?
Zehra'nın gerçek kocası olmadığını biliyorum. Evliliğinizin bir yalan olduğunu, her şeyin en başından beri sahte olduğunu biliyorum.
Kim söyledi bunu sana?
Kim söyleyecek? Zehra.
Zehra mı?
Zehra tabii. Zaten Zehra söylemeseydi bile onun senin gibi bir adamla evleneceğine inanmazdım ben, tamam mı?
Semih, bana bak.
Betül bana bakmazmış. Peki ya Zehra? Zehra senin gibi adam bakar mı Ziya Hoca? Sen önce kendine bir bak.
Ulan Zehra. Ulan Zehra. Alacağın olsun.
Ada sahillerinde bekliyorum. Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır gözleri ömremeden. Şevket, aslında bu deniz börülcesinin zamanı geldi.
Çok lezzetli ya. Vallahi bayıldım.
Bu börülce en iyi nerede yenir biliyor musun?
Girit.
Ah! Sen nereden biliyorsun?
Ya bir arkadaşım var Giritli, çok güzel yapıyor ailesi falan. Oradan biliyorum.
Hadi Şevket. Şevket, buraya gelmeyeli çok uzun zaman oldu.
Hı. Vallahi Ekrem Bey, yerinizde olsam böyle yerlerden çıkmam ya. Para var, huzur var, zaman var. Bu yaştan sonra başka ne yapacaksınız Allah'ını severseniz ya?
Ne varmış yaşımda?
Ve yaşlı kurt masaya darbeyi vurup işi bitirir.
Dağıtsana kartları.
Vallahi bravo.
Ee, büyük başın büyük derdi olurmuş. Büyük oynadın, büyük kaybettin babalık.
Şop, sen ne biçim konuşuyorsun sakal? Babalık babalık. O karşındaki koskoca gayrimenkul zengini Ekrem Şanlı. Terbiyeli ol, konuşmalarınıza dikkat edin.
Ne varmış lan konuşmalarında?
Şevket, Şevket.
Kusura bakmayın Ekrem.
Yanımda para yok. İsterseniz size çek yazayım.
Onu oyuna oturmadan önce düşünecektin. Kumar borcu böyle çekle mekle olmaz. Canlıyı yatıracaksın masaya.
Yani nakit demek istiyor Ekrem Bey. Nakit.
Ha, o, o zaman o zaman bir dakika oğlumu bir telefonla arayayım.
Arayın tabii.
Ferruh, ha, eve döndünüz mü? Bak sakın kimseye bir şey söyleme. Yatak odasına gir, kasayı aç, bana beş yüz bin lirayı getir. Soru sorma bana. Sana Şevket'i veriyorum, adresi vereceksin. Tamam mı?
Alo Ferruh Bey.
Evet Şevket, ben biliyorum orayı. Tamam tamam. Sen telefonu babama ver şimdi. Babacığım ben parayı alıp hemen geliyorum. Siz kendinizi hiç üzmeyin ne olur. Ben halledeceğim tamam.
Zehra Hanım, biraz konuşabilir miyiz?
Hocam çok acelem var lütfen.
Zehra Hanım, Semih'in sahte evlilik olayından nasıl haberi var? Ona nasıl söylersiniz ya? Bunu nasıl yaparsınız?
Ben bir şey söylemedim hocam. Nereden bileyim nasıl haberi var? Hocam çok acil gitmem lazım. Çok önemli lütfen.
Ya bundan daha önemli ne olabilir ya?
Hocam gerçekten gitmem lazım. Tamam mı? Konuşuruz.
Sen artık çok fazla oldun.